Dünya yapıldığı
Merhaba arkadaşlar, şu an hayvanlarla şey yapıyoruz.
Tahliye edilen turistlerin Romanya ve Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye girmesi bekleniyor.
Şimdi şurada güneşimiz var.
AFAD'ın insani yardım çalışmalarını yürüten Öncü ekibi Ukrayna'da.
Oyuna başlayalım istersen. Ama ilk önce şarkı söyleyeyim.
AFAD Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada öncü ekibimiz Ukrayna'ya ulaştı ve insani yardım çalışmalarına başladı denildi.
Hayvanların şarkısı, güneşlerin her yeri, o doğanın, bulutun beyazının, gökyüzü mavisinin, denizin dalgasının mavisi, beyazının denizi, dalgasının martıları, beyaz martılar havada uçarken onları izliyoruz.
Öncü ekibin yanı sıra, öncü ekibin yanı sıra bin beş yüz otuz altı gıda kolisi, iki yüz kırk çadır, iki yüz yatak, bin altı yüz seksen battaniye.
Yengeç, kedi ve köpek, bunlar çok iyidir. Mesela ahtapot, deniz hayvanları. Mesela ahtapot, deniz hayvanları. Hayvanları, deniz hayvanları, deniz o hayvanları, deniz hayvanları. Burada bitmişti şarkımız. Şimdi oyuna başlıyoruz. Sabah erken uyuyalım. Ü, ü, ü. Ü, ü, ü. Ü, ü, ü. Haydi kalkın. Bu kadar oturdum. Yeter uyuduğumuz. Haydi hadi. Güneş sen de dur. Nay nay nay. Ah, bu ne böyle? Perdeyi çekelim haydi. Haydi arkadaşlar perdeyi çekelim. Ah. Ya bunlar neden? Ben uyandım. Lay lay lay. Hadi biz bunlara kahvaltı hazırlayalım. Güzel bir ders alsınlar. Hadi. Hadi elimizi yüzümüzü yıkayalım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayabiliriz. Hadi alın bakayım. İşte. Al bakalım. Ben size yaptıklarımızı Hop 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 hop. Artık uyuyabiliriz. Güneş açtı her yeri. Güneş açtı her yeri. Güneş açtı her yeri. Güneş açtı her yeri. Bizim güneş açtı. Güneş açtı her yeri. Güneş açtı her yeri. Bay bay.